Bu da şoför mü?
Geçmiş olsun baba, iyi misin?
Savaşı'nın bozduğu küresel ekonomik dengeler sebebiyle yeni bir durumla karşı karşıya geldik. Yeni durumun en somut olumsuz sonuçlarını kurdaki ve enflasyondaki yükseliş olarak yaşadık. Esasen enflasyon sadece ülkemizin değil, gelişmiş devletler başta olmak üzere tüm dünyanın en öncelikli sorunu.
Allah yardımcısı olsun ya. Demirler, o demirler var ya.
Abicim bu nasıl oldu ya? Böyle bir şey olamaz ya.